Evet, merhaba dostlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz saygıdeğer arkadaşlarım. Evet, birkaç gün önce sizlerle beraber evde sucuk tarifi yapmıştık. Evet, şu anda tam kaç gün oldu? dört gün oldu. Bugün galiba beşinci gün. Ve buzluktan şöyle küçük, en küçük parçasını çıkarttım. Denemek amaçlı. Şeyini, folyesini soydum. Şimdi kesip ilk önce iş içine bakacağız. Şuradan benim en keskin bıçağımla şu bodoslama şu öyle ortasından bir dalalım. Güzel. Sarımsak, baharatların kokusu etrafı sardı. Şimdi şu yarısını şöyle koyalım. Nasıl kamerada şöyle ortalayalım. Şöyle yan mı kessem acaba? Şöyle keselim ya. Kestik. Şimdi işin en güzel bölümüne geldi. Pişirmeye. Evet, pişirirken şöyle güzel bir beyaz tavayı seçtim. Çünkü o içindeki o baharatlar, şeysi, biber falan, yağsı nasıl onu tam öğrenmek amaçlı altını açıyoruz ve sucuklarımızı şimdi yağ koymadan tavama yerleştiriyorum. Evet. Şimdi Evet arkadaşlar, böyle cincik gibi bir havada yemeyeceğim de ne yapacağım? Yiyelim bakalım. Yaptık sucuğumuzu. Ee, ilk sucuğuma bakaraktan bence güzel. Birazcık şey gibi oldu, yandı kenarları. Ama o kadar da olacak. Galiba baharatlar filan e, buralarda şey yaptı. Toplandığı için altta. Hı. Gerçekten güzel. Biraz köfteyi anımsatıyor. Ama çok böyle e, arkasından e, bu baharatların en önemlisi olan Knoblauch, e, Knoblauch diyorum. Sarımsak. Sarımsak e, tadı ortalığı gerçekten de duman attırdı. E, Türk tabiriyle. Şöyle kendimize bir şunu araya da mı şöyle şöyle bir yağına şöyle ekmeği görüyorsunuz kırmızılığını. Bu hazır tost ekmeğimiz. Ee, başka ekmek bulamadım maalesef. Bakalım. Şu gelsin de şöyle. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Şuradan bir gömene. Hmm. Evet. Bu ısı sucuğu anımsattı. Hı hı. Benim bir dahaki sefere yapacağım şey kıymayı daha çok yağlı almak. Hı hı. Bir tık daha.
O dana etinde beş yüz gram yerine dört yüz gram dana eti, yüz gram da yağ olması gerekiyordu. Gerçekten biraz kuru. Zaten kendi yağını saldıktan sonra ama güzel. Şimdi <clears throat> fırın ekmeği olsa bildiğimiz çarşı ekmeği, onun ikiye bölüp <clears throat> affedersiniz, ikiye bölüp arasına bunları gömecektim. Ondan sonra ben gömecektim onlara. Hmm. Güzel. Oh yeah, I love it. Bu kamera tutacağını da yeni aldım. Işıklı yuvarlak. Şöyle. <clears throat> Böyle profesyonel video çekimleri için, yani profesyonel de tam olarak yüzde yüz profesyonel de olmasa da yine de bir, bir profesyonellik flair katıyor. Bir tık daha şey yapıyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Gördüğünüz köfte gibi aynı. Yani bunu ben şişe takıp mangalda cızbız yaparım. Hmm. Fena bir fikir değil arkadaşlar. Gerçekten güzel bir fikir. Deneyeceğim. Şöyle yağını, yağını görüyorsunuz değil mi? Of of. Gel de şunu yeme yani. Gel de şunu yeme. Nasıl yemeyeceğim? Şu son, şu son parçayı da şöyle arasına gömeyim. İki ekmeğin arasına. Gel bakayım gayrı. Sen orada tek başına durma. Şu ekmeğe ne biçim, şuna bak ya. Of. Hmm.
Çok güzel. Hoşuma gitti. Arkadaşlar, yarabbim çok şükür. Evet, karnım doyurdu. Bayağı doyurucu bir öğündü. Yeni işten geldim zaten. Sabırsızlıkla geldim. Koşa koşa. <clears throat> Dünden, dün akşamdan sucuğumu çıkartmıştım zaten. Dolabın içine yerleştirdim. O kendi yavaş yavaş buzundan çözüldü. Bugün işe gitmeden önce de kontrol etmiştim. Bayağı yumuşamıştı. Ondan sonra folyesinden çıkartıp başka bir torbanın içine koyup yine buzdolabına yerleştirdim. Dedim seni bugün yiyeceğim dedim. Evet. Ee, güzel bir sucuk olmuş. Dediğim gibi bir tık yağ az. Artık yüz yüz elli gram yağ falan olsa hepsine bu yedi yüz gramlık e, kıymanın içinde beş yüz, e, beş yüz, beş yüz elli gram kıyma ve gerisi yağ olsaydı, birazcık bol olsaydı güzel olurdu. E, fazla kuru olmazdı sanıyorum. Bir tık kuruydu. Ama ne yapalım? Elimize sağlık. Bu kadar da olacaktı. İlk yapışımız ne de olsa. Evet arkadaşlar. Affedersiniz. Şimdi videonun sonuna gelmeden önce eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen bana destek olmak amaçlı videomu beğenmeye, yorumları alt bölümü açık bırakıyorum. Yorum yazmaya, ne olursa olsun, küfürden hariç tabi. Yorum yazmaya, eğer videoyu izleyip de kanalıma üye değilseniz kanalıma üye olmaya sizleri e, bekliyorum. E, ne diyecektim şimdi ya? Konuyu ben <laughs> toplayamadım. Neyse. Siz anladınız ama. Diyeceğim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Ben Gömücü. Kalın sağlıcakla.